Selamünaleyküm arkadaşlar. Sizlere öyle bir gizemli yerden geçeceğim ki şu an. Siz daha Ihlara'da hiç burayı gezmediniz. Hadi beraber gezmeye diyorum. Şurayı bilmiyorum ama herhalde hamam tahminim. Burada bir yol var arkadaşlar. Bakın. Buradan çok gizemli vadiye geçiş noktası. Burası çok esrarengiz. Daha burası hiç keşfedilmemiş. Ben şu an keşfediyorum. Bakın. Burası tahminim su kanalıymış. Şu an su yok ama aydınlatmayı da açalım. Görsellik güzelleşsin. Evet arkadaşlar, şu an kaç metre vadiye geçiş kanal yeri yapılmış. Burası artık çok uzun mesafeli. Bahçeler sulansın diye mi yaptılar bilmiyorum. Kot yüksek olsun diye tahminim. Bakın burası çok gizemli. Bir insan boyu kadar rahat rahat gidebiliyorsunuz. Bakın Ihlara'da şu an bahçeleri sulamak için tahminim su kanalı kazmışlar. Burada bir penceresi var. Aydınlatma var. Bakın hala gidiyorum. Oh, bak. Oo, iki dakikadır yürüyorum. Hala da gidiyor. Çok gizemli. Bakın hala gidiyorum. Şu an iki dakikaya yaklaştım. Böyle ara ara pencereleri var. Ama son durağa kadar gitmek istiyorum. Bakın burası çok gizemli. Ihlara Vadisi'nin çok gizemli noktaları burası. Hiç kimsenin bilmediği yerlere Kapadokya Harika T V size teşhir ediyor. Burada bir kayada uçma olmuş. Bakın şuraya düşmüş. Ama kenarına geçip yola devam ediyorum. Hala gidiyorum. Şu an iki buçuk dakikaya yaklaştım. Nereden çıkacağım bilemiyorum. Bakın. Evet. Burada su kanalı olduğu belli bakın. Bir açılma var. Hala ileriye gidiyor. Aralık vermeden gidiyorum. Başından sonuna kadar gitmeyi düşünüyorum. Ben de ilk defa keşfediyorum. Biraz kanal boyumu bükülmem gerekiyor. Ara ara pencerelerden bahçeler sulanıyormuş. Tahminim vadinin içerisindeki su kot farkı olduğu için buradan böyle bir kanal düşünülmüş. İleriye doğru gidiyor arkadaşlar hala.
üç dakika su kanalında Saydan tarihi yürüyüş devam ediyor. Üç, üç buçuk dakika oldu. Allah Allah. Hala gidiyorum. Bu vadi boyu mu yoksa? Bir yerde son duracak herhalde. Evet. Şurada su var. Geçit vermez arkadaşlar bana. Üstü açılmış zaten. Evet bakın buradan diğer tarafı açık kanal olarak gidiyor. Ben geri dönüyorum şimdi. Artık buradan ilerisi açık kanal. Ihlara'da sizlerin vadide daha keşfedilecek nece yerler var arkadaşlar. Bakın. Geri döndüm. Şu an boş durmayayım, giderken de vadinin kanalını geldiğim noktaya doğru yol kat ediyorum. Bakın yaklaşık üç yüz metre var tahminim. Bilmiyorum ama ölçeriz arkadaşlar. Tahmini açık yeri gözüküyor uzaktan. Evet. Burada bir açık noktası var. Tekrar kanala giriyor. Böyle. Tekrar gidiyor. Uh, karanlık noktaya geldim. Hoppala. Kalaya düşen noktayı da çektim. Uh. Yoruldum. Şuradan çıksam mı ki? Nereye çıkacağımı da şüphe. Gene geldiğim yerden çıkıyor. Uh. Yoruldum. Ihlara Vadisi'ne geldiniz mi burayı? Kesinlikle keşfedin. Evet. Geldiğim pencereye çıktı. Buradan inmiştim. Evet. Bakın. Ihlara'da böyle gizemli noktaları keşfediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.